<gülüyor> <gülüyor> Neyse şu şey izledim. Kabe'nin şey melek iniyor. Allah Burada. Allah. Ya havlu. Nasıl Birkaç ya? ayrı kamera kaydı yani. Şey, Hocam bakın görünüyor. Şey. Bakın bakın indi. Allah Allah tek kamera değil yani ayrı ayrı evet, yerlerden. Durur, ama tek top... zaten kaç yönden devamlı kamera var. o yüzden o birkaç kamera var. Yani bir kişi Sabit yapıp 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 geliyor geliyor. Bu dışarıda bir yerden geliyor mesela. Hiç şaşırıyorum. Sesini...

yok! yok. Evet, evet. Evet. çok güzel! Çok güzel. Evet. Anka gibi! Evet. Tekrar gidiyor. O yükseliyor! Yükseliyor! O, o tekrar tekrar üstüne Allah. Allah. Ya bu şey de, yani Kadir suresinde tenezzelül melaketi ve ruhu fiyat. Melekler iner de iner diyor. Bir ruh da iner Cebrail aleyhisselam için. E, fakat bu tabi doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Hepten gayba imandayız şu anda da. Bazı bir alamet göster ama meleklerin Kadir gecesi indiği kesin Kur'an ayetiyle sabittir. Bir de çok hadislerde geçer o da bir ilginç şimdi. Evvela Kabe'nin üstüne inerler oraya sancak koyarlar diye. Hı. Vekâit gecesi hakkında falan bütün o 17 ve bütün kitaplarda o rivayetler geçer. Burada da Kabe'nin üstüne iniyor yani. Peki, o kadir... da hadiste geçiyor.